Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün PK XD hesabımı göstereceğim. Şarjım az. O yüzden birazcık şey olabilir video ama uzun da olabilir. Neyse. Şimdi PK XD'ye giriyorum. O yüzden birazcık bir duruklatacağım videoyu. Arkadaşlar şimdi arkadaşım bana istek attı da kabul etmeyeceğim. Çünkü şu an video çekiyorum ya. Hay o kendisi katıldı. Neyse. Bari selam versin, sonra videoya devam edelim. İlk önce araçlarım bunlar. Böyle arkadaşıma söyleyeyim, video çekiyorum. Tamam. Arkadaşımın evi. Durun bir dakika, hemencik söyleyip geleceğim. Evet arkadaşlar, hala arkadaşımı bulamadım. O yüzden evden çıkıyoruz. Arama falan yok, direkt videoya devam edeceğim. Çünkü şarjım az. Tamam, ilk önce hemencik yine şu bisiklete binelim. İnşallah bulurum onu da söylerim video çektiğimi. Vallahi nasıl bir tesadüf oldu da. Yani neyse. Size ilk önce Yoni'mi göstereyim. Ay yanlışlıkla fotoğrafı girdim. Neyse, fotoğraftan düzenli. Ya paylaşım bir ayıcıklı bir lütfen. Ya arkadaşlar durun bir dakika, şimdi gel. Arkadaşlar ona bir türlü maalesef anlatamıyorum. Çünkü yani chatte kendi istediğimizi yazamıyoruz ya. Neyse bari video çektiğimi sonra söyleyebilirsen söyleyelim. Neyse, envanterim böyle ilk olarak. Umarım sevmişsinizdir. Bu arada durun bir dakika. Şurada hiçbir şey yok. Çünkü boş geliyor yani bana. Güç falan yok. Ben bir tek bunlardan bir tane aldım. Bir. Sonra ben de bunlardan yine yok. Çünkü saçma geliyor. Ama isterseniz alırım yani. Tabii o benim durumuma bağlı. Yani burada şeylerim var. Yürüyüş stillerim. Burada saçlarım var. Burada kıyafetlerim. Burada arkadaşlar üzerindekini nereden aldın diyorsanız birkaç hafta önce Hello Kitty tişörtü diye bir şey paylaşılmıştı. Ben de az kalsın gecikiyordum. O yüzden tam anında aldım yani bu tişörtü. Artık alamayabilirsiniz yani. Ben o kadar iyi araştıramadım alışveriş merkezini de.
Neyse, buralarda pantolonum. Yani pantolonumun olduğu yerler. Sonra burası şapkalarımın olduğu yer. Burası kulaklıklarımın. Burada bunu da nereden aldın diyorsanız şu küpeleri oyun bana 9 parçalık bir tane hediye vardı ya, ondan verdi. Sonra böyle yarım eldivenlerim var. Aa, takmayı unutmuşum, ben takayım. Sonra ayakkabılarım var böyle. Gözlüklerim var. Maskem var. Sonra arkamdaki şeyler var. Bu arada ben arkamdaki şeyi parayla almadım. Oyun bana hediye etti. Yer değiştirme. Arkadaşlar, sizce bu mu olsun yoksa bu mu olsun? Bence bunun tipi birazcık şey ya, sizin için garip gelir. O yüzden bunu seçeceğim. Hem de daha sade. Şimdi az önceki evim vardı ya bu arada. Bari arkadaşıma yakalanmayayım, hemencik koşayım eve gideyim. Yoksa arkadaşım lütfen oynayalım diye bir şeyler falan yazar. O yüzden ben de video çekiyorum falan yazamıyorum ya. İşte o yüzden. Yani anladınız olayı. Yazamadığım için o da beni anlayamaz. O yüzden My Star yine geldi. Merhaba. Oynayamam diye bir şey var. Oynayamam. Sonra oynayalım mı? Tamam. Şimdi evime giriyorum. Aa, öpücük attı. <laughs> Şimdi evim böyle klasik bir ev. Neyse, arkadaşım da kendini videoda görmüş oldu. Yani burası salon, burası mutfak. Burası yatak odası. Burası da banyo. Burada tuvalet, burada da banyo var. Kapalı kalsın diye bu taş kazarak aldığım şeyler var. Yani ayıp. <laughs> Hala evimin karşısında beni bekliyor. Kıyamam ben sana. Video çekiyorum, video. <laughs> Tamam. Şimdi ben niye böyle gidiyorum ki? Bari fotoğraf çekinelim. Güzel fotoğraf çekinelim. Hadi peynir diyeyim. Peynir. Sonra tabii ki de mutluyuz. O yüzden bir tane happy. Sonra bir tane gökkuşağı koyalım. Şelale gibi gözüksün bari. Sonra bir tane oyun yeri ve sticker'ı koyalım. Sonra 3 tane eşyayı satın al. Yok artık 1200 lira. Neyse akışımda paylaşıyorum. Yonime de kolayca girmiş oluruz. Burada da daha yeni çekindiğimiz resim var. Yani şurada. Burada da yine çekindiğim bir resim var. Burada havalı resim diye bir havalı resim nasıl çekilir diye bir tane video vardı. Ben de o taktiği denemeye çalıştım. Ama bu Türk bayrağı, bu da Çin bayrağı olduğu belli oldu. Yine arkadaşımla resim çekinmişim. Sonra kendi evimde resim çekinmişim. Burada arkadaşımla bug yaşandığında çekmişim. Sonra kendime binek baykuşum Kolibi'yi de şey yapmışım. Arkadaşım niye zor tişörtü çıkarıyor? Sonra burada yine arkadaşımla çekindiğim resim var. Burada normal baykuşumla çekinmişim yine. Sonra burada 5. yıl dönümü şey vardı ya, güncellemesi, onu şeyde çekinmişim yine. Bu sefer yine arkadaşımla çekinmişim. Yine arkadaş. Ay arkadaşım ne ya? Kendim tek çekinmişim. Ben de sanki bugünlük mutluyum. Yani bugün mutluyum diye ben bugün mutluyum yazmış gibi göstermek için böyle yapmıştım. Arkadaşım ne gönderiyor? Kapibaramı çekmişim. Yine kapibaramı çekmişim. Fatherless yazısı baya cringe olmuş. Şu Fatherless yazısı var ya. Bir de şu, bir de şu. Her şey cringe. Neyse sonra bu fotoğrafım da var. Bu. Durun bir dakika. Tamam. Şimdi burada da eski efsanevim buz ejderhamla resim çekinmişim. Bir hafta önce. Bu ne? <laughs> Neyse arkadaşımın gönderdiği şey de bir tek bu. Yanında kim vardı benim? Neyse artık kim varsa.
Etiket olarak mı çıkmış? Sadece PK XD Tuber'lar. Bu arada görüyorsunuz zengin değilim. O ne? Arkadaşım orada. Evet. Karakterini değiştirmiş. Free mega kutu mu? Bakayım. Bu neymiş? Kaç liraymış? Yok artık. <laughs> Bu öyle şeyler var. Bu ne? Evde ücretsiz Z varmış. Tamam, o kadar da bir şey yokmuş. Az önceki evi de bu arada ben kendi evim var ya, onu 25 bin liraya aldım yani. Eski hesap değil. <laughs> Zaten eski hesap olsa bile o yeni ev hala gözükürdü. Wow. Neyse, sonra kaydedilmiş karakterlerim olarak bunlar var. En sevdiğim PK XD Tuber Siberia. Arkadaşlar videonun sonundayız diye tabii ki de kapanış yeri gibi bir yere gidiyorum şu an. Burası PK XD videosu çekersem aklıma gelirse burada videoyu kapatacağım yer. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Başka hangi hesabım var? Göstermemi istiyorsanız gösterebilirsiniz. Ay, yorumlara yazabilirsiniz kendi fikirlerinizi. Bunu unutmayın. Şimdilik görüşürüz.